Merhaba canlarım benim. Falcı Bacı kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ağustos ayı burç yorumu yapacağız ve Oğlak Burcu'na bakacağız. Bakalım Ağustos ayında Oğlak Burcu'nu neler bekliyor canlarım. Evet, şöyle tabağın dışından bir bakmak istiyorum. Ee, biraz kopukluklar söz konusu. Bir arada tutunmaya çalışmak söz konusu. Hane içinde biraz böyle e, savaş var gibi, birbirleriyle savaşa giriyor gibi herkes. Biraz kopukluk söz konusu yani. Bakalım fincanın içinde neler var. Şu şekilde göstermek istiyorum size fincanın içini. Evet. O kadar bir göz çıkmış ki, böyle iri bir göz çıkmış. Hane içinde insanların gözü, nazarı değiyor. Birlik, beraberlik sağlanmaya çalışıyor aslında. Ama hanenizi dağıtacak bir kavga söz konusu ve bu kavga sonucunda siz eğer el ele olmazsanız haneniz dağılabilir. Oğlak burçları dikkat edin. Evet, orta yaşlarda bir erkek e, böyle o kadar çok çocuk istiyor ki Oğlak Burcu, orta yaşlarda bir erkek o kadar çok çocuk istiyor ki ve bu çocuğu sonunda kucağınıza alacaksınız. İmkansız dediğiniz bir hamilelik söz konusu olabilir Ağustos ayında. Ve evet, isminde M harfi olan Oğlak Burcu bayanı. Siz iki kişiyle bir tartışma yaşamışsınız ve yeni bir arkadaşlık söz konusu olabilir. O iki kişiyle yaşadığınız tartışma sonucunda siz aslında güzel bir arkadaşlığa adım atacaksınız. Evet. Böyle biraz daha e, bir orta yaşlarda Oğlak Burcu bayanı bir evlilik bitme söz konusu. Siz aslında ne kadar durdurmaya çalışırsanız çalışın, eşiniz durmak istemiyor. Bu evliliği gözünde bitirmiş zaten. Evet, hani biraz tartışmalar geçecek aranızda ama sakin bir ayrılık söz konusu ve sizin e, çocuklarınız diyebilirim. Ya çocuğunuz ya çocuklarınız, e, çevrenizdeki insanlar size çok fazla destek olacak bu bitişte. Evet. Biraz daha şöyle bakmak istiyorum. Bir Oğlak Burcu bayanı oturmuş düşünüyor. Sanki böyle geçmişte yaşadığı bazı problemleri önüne almış. Evet, ben şurada şurada hata yaptım. Evet, ben burada burada hata yaptım dercesine düşünmeye başlamış. Sakin kafayla. Aslında bu iyidir. Ruhu temizlemektir bana göre. Ve doğru yoldasınız Oğlak Burcu bayanları. Eğer geçmişte yaptığınız hataları düşünüyorsanız bu sizin arınma zamanınız anlamına geliyor. Ve Ağustos ayında siz bu şekilde düşünceli olursanız sizin için iç huzur sağlanacak.
Geçmişte bıraktığınız bir erkek, evet biraz zor bir yoldan gelecek ama sizin karşınıza tekrar çıkabilir. Ve bu sefer kafasında böyle sizi de götürmek var bu yolda. Evet, e, bir iki tane yollarınız var ama e, biraz sıkıntılı yollar bunlar. E, böyle sanki bu yolları hayatınızda zoraki görüyorsunuz. Ve zoraki gördüğünüz yollar yüzünden kafanızda çok fazla takıntılar oluşmuş. Evet, ilişkisi olan Oğlak Burcu genelde mutlu. Ağustos ayında biraz huzurlu geçirecek. Ve hani bir evlenme söz konusu. Karşınızdaki insan sizi tamamlamaya çalışıyor. Evet, e, işleri ciddiye bindirmek isteyebilir. Karşınızdaki insan bir evlilik teklifi alabilirsiniz. Çünkü bir baş tacı yapma söz konusu. Hani sizi karşınızdaki insan başının tacı yapmak istiyor. Evet, bir tane horoz çıkmış ve bir tane hançer çıkmış. Ee, siz çevrenizden bir insandan darbe göreceksiniz ve bu haberi önceden gelecek. Kendinizi hazırlayın diyorum. Biraz hafif kambur bir insan bu. Buna dikkat edin. Ee, ve bu insan size çok fazla iyi gözüküyor. Bu kadar iyi gözükmesi hayra alamet değildir. Size uyaracak kişileri göz ardı etmeyin. Dinleyin canlarım. Evet. Uzaktan bir bağlantınız olacak bir bayan var. Oğlak Burcu evli olan kişiler. Uzaktan bir kişi size bir haftalığına gelebilir. Ve bu gelme sayesinde siz, e, biraz daha rahatlayacaksınız. Hani biraz daha onlarla vakit geçireceksiniz. Sevdiğiniz insan bu. Ve bu siz, e, bu kişi size elini uzatıyor. Maddi anlamda biraz rahatlama sağlayacak. Düşünceleriniz çok karamsar. Bu aralar fazla karamsarsınız. Ağustos ayında böyle olmayacağını siz de göreceksiniz ve bazı şeylerin farkına varacaksınız. Bir tane dostunuz var. Dostunuzla sanki biraz böyle ayrılma noktasına gelmişsiniz. Arkadaşlığınızı bitirme noktasına gelmişsiniz. Ee, dostunuzun aklına giren başka kişiler var. Bu kişiler yüzünden aslında sizle tartışmalara giriliyor. Evet. Ee, siz böyle bir e, motor veya araba almak istiyorsunuz. Bir araç almayı düşünüyorsunuz. Bu araç biraz sıkıntılı, biraz hasarlı gibi. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Evet, dileğinizi tutun. Bana güzel enerjilerinizi yollayın.
Evet, bakın çok çabuk aktı. Ee, koyu olmasına rağmen. Bakın görüyorsunuz üç tane şöyle tabağı size göstermek istiyorum. Şöyle üç tane göz aydınlığınız olacak ama, e, biri, bir veya iki kişinin sizin, e, böyle hanenizin içinde çok büyük gözleri var. Ve bir uçak yolculuğu veya tren yolculuğu gibi gözüküyor. Bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Oğlak Burcu, bir hayvan sahiplenmek istiyorsunuz. Bir kuş çıkmış burada. Çok güzel. Ee, çok temiz çıkmış o kuş. Ee, siz bu kuşu aldıktan sonra daha çok hani huzura ereceksiniz. Onunla vakit geçirince daha mutlu oluyorsunuz. Genelde hayvanları seviyorsunuz. Ve burada artı işareti var. Bu artı işareti de siz artık olumsuzlukları hayatınızdan çıkartıp, e, olumlu şeylere bakmaya çalışıyorsunuz. Bu da sizin rahatlatıcı, rahatlatacak bir döneme girecek yani. Evet. Ee, böyle hanenizde çok fazla çalışmayı sevmeyen insanlar görüyorum. Oğlak Burcu, genelde siz daha çok çalışıyorsunuz ve tüm yükleri sizin üzerinize yük-, yıkıyor ailenizdeki insanlar. Ve isminde F harfi olan bir kişi o kadar çok sizin yolunuzu kesiyor ki böyle. Hani nasıl desem, hanede aslında o insanlar hani insanların gözüne giriyor ve siz ne kadar çalışsanız da ailenizin gözüne giremiyorsunuz. Bu da sizi huzursuz ediyor ve mutsuz ediyor canlarım. Bakalım başka neler var. Evet, rahatlama döneminde, e, biraz daha Ağustos ayında bazı taşlar yerine oturacak. Siz bazı şeylerin farkına varıyorsunuz. Ve isminde H harfi olan, eğer bekarsanız uzak yoldan bir kişi gelecek. İsminde H harfi olan bir kişiyle bir yolculuğa çıkabilirsiniz canlarım. Evet, kafanızda farklı düşünceler oluşacak. Olumsuz gibi bakacaksınız ama emin olun umduğunuz gibi olmayacak. Çok olumlu bir döneme gireceksiniz Ağustos ayında. Ve bir tane fare çıkmış. Fare ortalığı karıştıran bir kişi. Bu kişi sizin hanenizde ortalığı çok fazla karıştırıyor. Ee, çok fazla ama hani, e, umduğu şeye varamayacak canlarım ve hani hane için aslında onların farkına varacak. Hanenin içindeki insanlar biraz daha böyle onu artık dinlemeyecekler ve siz daha çok rahatlayacaksınız. Evet, bakalım.
Başka neler var? Yani bakın burada bir, iki tane, e, ve üç tane güzel haberler alıyorsunuz. Bu haberler sizin için çok hani hayırlı olacak. Çünkü dışarıdan haberler, belki bu iş görüşmesi olabilir veya bir yere gideceksinizdir veya beklediğiniz bir sonuç vardır. Ee, bu sonuçlar çok iyi geliyor sizin için. Ve hani bir rahatsızlık söz konusu, bir böyle içinizde hani huzursuzluk olur, böyle bir kalbiniz sıkışıyor gibi olabilir. Bu sizin hani, e, böyle problemleriniz var, küçük küçük sağlık sorunlarınız var ama çok umursayacağınız sağlık sorunları değil canlarım. Evet, Falcı Bacı kanalıma abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle.